Öztrak, tükürdüğünü yalama ve söylediklerini yutma konusunda kimse Erdoğan'ın eline su dökemez. C H P sözcüsü Faik Öztrak, A K P'nin kuruluş yıl dönümünü kutladı, nasıl bir gün her insan ölümünü tadacak ise her partide muhalefeti tadacak. Önemli olan muhalefette de bir ve bütün kalmak, dağılmadan bu görevi yapabilmek. yirmi bir yıl önce adalet diyerek, kalkınma diyerek yola çıkanlar, bugün ülkemizde ne adalet ne de kalkınma bıraktılar. Erdoğan koltuğunda oturabilmek için hiçbir ilke ve değer dinlemedi. Adalet ve kalkınma kelimeleri parti logosunda asılı kalan içi boş kavramlara dönüştü, dedi. Suriye politikasına değinen Öztrak, nasıl ki daha önce, kardeş Esad dediğine bir gecede, Kalleş Esed dediyse, yine bir gecede hiç sıkılmadan, Kalleş Esed dediğine, kardeş Esad diyebilir. Tükürdüğünü, yalama ve söylediklerini yutma konusunda kimse Erdoğan'ın eline su dökemez. Suriye'de de tükürdüğünü yalamaya, söylediklerini yutmaya hazırlanan Erdoğan'a bizim ne söyleyeceğimizi bellidir, afiyet olsun, dedi. C H P sözcüsü Faik Öztrak, C H P Merkez Yönetim Kurulu toplantısı devam ederken, C H P Genel Merkezi'nde basın toplantısı yaptı. A K P'nin kuruluş yıl dönümünü kutlayan Öztrak, nasıl bir gün her insan ölümünü tadacak ise her partide muhalefeti tadacak dedi. Öztrak, A K P döneminde yaşanılan önemli dönüm noktalarını anımsattı. Öztrak, ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde de bulundu. Öztrak'ın konuşmasından öne çıkanlar şöyle. Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaş günüydü. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülke yönetimindeki son yaş gününü tebrik ediyoruz. Nasıl bir gün, her insan ölümünü tadacak ise her partide muhalefeti tadacak. Önemli olan muhalefette de bir ve bütün kalmak, dağılmadan bu görevi yapabilmek. Bunun kolay olmadığını, bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi dışında bunu becerebilen bir partinin bulunmadığını da belirtelim. yirmi bir yıl önce adalet diyerek, kalkınma diyerek yola çıkanlar, bugün ülkemizde ne adalet ne de kalkınma bıraktılar. Erdoğan koltuğunda oturabilmek için hiçbir ilke ve değer dinlemedi. Adalet ve kalkınma kelimeleri parti logosunda asılı kalan içi boş kavramlara dönüştü. Millet sarayın kibirlisini, iki bin on dörtte tarafsız cumhurbaşkanı olarak seçti. O da yine tarafsız kalacağına dair namusu üzerine yemin etti. Ama alışmış, kudurmuştan beterdir diye bir laf vardır. Sarayın kibirli, partisinin seçilmiş genel başkanına darbe yaptı, partiye el koydu. Ondan sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin nasıl siyaset yapacağına AK Partili siyasetçiler değil, sarayın kibirlisi karar verir oldu. Erdoğan kendi bedenine saray elbisesi diktirmek isteyince, amaca ulaşmak için her aracı meşru saydı. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklarla mücadele sözü vererek iş başına gelen parti, ülkemizi yolsuzluğa, yoksulluğa ve yasaklara batırdı. Harun olacağız, diyenler Karun oldu, mücahit olacağız, diyenler müteahhit oldu. Kınadıkları ne varsa onunla sınandılar, hepsinde de kaybettiler. Bu ülke, kendi öz evlatlarına evdeki paraları sıfırlama talimatı veren başbakanları bunların zamanında kulaklarıyla duydu, dinledi. İranlı bir rüşvetçinin elinde oyuncak olan bakanları, yine bunların devri iktidarlarında gördü.
Kendi bakanlığına kendi şirketinin dezenfektanı satan, ondan sonra da Cumhurbaşkanından teşekkür alan bakanları da bu ülke, Erdoğan'ın devri iktidarında gördü. Mafyadan ayda on bin dolar maaş bağlanan AK Partili milletvekili olduğunu, yine bunların atanmış İçişleri Bakanı'ndan televizyonlardan duydu, öğrendi. Doların yeşili uğruna dinlemedikleri hiçbir ahlaki değer ve ilke kalmadı. Gider ayak kazanın dibinde kalanları sıyırmaya çalışan bu yönetim elinde gün geçmiyor ki yeni bir skandal patlamasın. İşte en son AK Partili siyasetçilerin de adlarının karıştığı Borsa İstanbul'da vurgun iddiaları, yine Elazığ'da deprem konutlarında yaşandığı iddia edilen vurgunlar. Bir cumhuriyet savcısı çıkıp da bu iddialar için resen inceleme başlatamıyor. Bu ülkenin yargısı ve adliyesi, sarayın vesayeti altına alınmış durumda. Ama artık sandık geliyor ve gerçeklerin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi güzel bir huyu var, yolsuzluğun olduğu yerde yoksulluk da zirve yapar. Milletimiz bugün yoksulluğu iliklerine kadar yaşıyor. Paramız bu beceriksizliğin elinde pul oldu. Hayat pahalılığı da işsizlik de azdı. Bu kifayetsiz yönetim bizi dünyanın en büyük yirmi ekonomisi liginden düşürdüğü ama G yirmi ekonomileri içinde sefalet şampiyonu yaptı. Milletimize, Türkiye'yi en büyük on ekonomi arasına sokacağız, sözü veren Erdoğan, yirmi bir yıl sonra ülkeyi buraya getirdi. Sefalet şampiyonu. Enflasyona, işsizliğe, yoksulluğa ve sefalete batmış bir ülke. Ha bu ülkeyi bu hale kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi? Evet. Erdoğan, bu hükümet bu ülkeyi bu hale getirdi. Erdoğan söyledikleriyle sınandı, bugün kaybetti. Milletimizi kendi sebep olduğu, yoksullukla ve hayat ağırlığıyla perişan etti. yirmi bir yılın sonunda ülkedeki yasaklar, Metin Akpınar ve rahmetli Zeki Alasya'nın kabare tiyatrosunun, yasaklar, oyununa taş çıkartır. En son, Balıkesir Burhaniye'de Zeytinli Rock Festivali'ni neden yasakladınız, diye soruyoruz. iki bin beşten bu yana yapılan festivali bu yıl gençlerimize neden çok gördünüz? Gülüp, eğlenmeyi bu milletin gençlerine de haram görüyorsunuz. Çünkü, zihniyetiniz ve anlayışınız bu. Bu sakat anlayış gençlerimizin sadece sınav sorularını çalmıyor, gençlerimizin neşesini ve görüşlerini de çalıyor. Ama gençlerimiz umutsuzluğa kapılmaz. Bugün Temmuz bütçe sonuçları açıklandı. Nebati Bakan, en kötü senaryoda bile kur korumalı mevduatın hazineye tek kuruş yükü olmayacak diyordu. Son bir ayda yirmi üç milyar üç yüz altmış bir milyon lira oldu ödeme. Kur korumalı mevduat için yedi ayda ödenen toplam para ise altmış milyar liraya ulaştı. Bir de şirketlere tatlandırıcı olsun diye tahsilinden vazgeçtikleri on milyar liralık vergi alacağı var, bunu da eklerseniz, bu ucub uygulamanın bütçeye sadece birkaç aydaki yükü yetmiş milyar yedi yüz doksan yedi milyon lirayı buldu. Ne demişlerdi? Milletin cebinden bir kuruş para çıkmayacak. yetmiş milyar çıktı, yetmiş bir milyar çıktı. Bir de Merkez Bankası'nın kur korumalı mevduat için şirketlere ödediği faizler var, onları göremiyoruz. Onları milletten gizleyip saklıyorlar. Bunları da eklerseniz o zaman maliyet kaydı yüz milyar lirayı geçmiş oluyor. Ama Nebati Bakan yine çıkıyor, hiç sıkılmadan bugün de aynı şeyi yapıyor.
Kur korumalı mevduatı eleştirenlerin iyi niyetinden şüphe ediyorum. Sayın Bakan, siz niyet okuyuculuğunu bırakın. Hazine kasasından tek kuruş çıkmayacak dediğiniz kur korumalı mevduat sadece beş ayda yetmiş milyar yedi yüz doksan yedi milyon lira yük getirdi. Bu nasıl oldu, siz bunun hesabını verin. Kendi beceriksizliğinizin yükünü milletin sırtına yıktınız. Dünyanın neresinde fakir fukaranın ödediği vergilerle bu büyüklükte bir para dar bir kesime aktarılır? Hak mıdır, reva mıdır? Türkiye'yi yönetemeyen Erdoğan, seçimlere kadar algıyı yönetmeye çalışıyor. Sorunların sebepleriyle değil, sonuçlarıyla uğraşıyoruz. Şimdi son aldıkları bir kararla tarım kredi kooperatiflerinde otuzdan fazla üründe indirim uygulayacaklardı, bugün de başladılar. Sayın Genel Başkanımız iki bin yirmi birde tüm perakendecilere milletimiz adına indirim talepli mektubu yazdı. Erdoğan ise bunu onay seyretti. Milletimiz şimdi burnundan soluyor. Şimdi Erdoğan çıkıyor, indirim havaları atıyor. Tarım kredide bugün yapıla yapıla yirmi otuz kuruşluk indirimler yapılmış. Her şeyiyle bir skandal. Yapacaksanız doğru düzgün indirim yapın. Mutfaklar yangın yerine dönmüş. Kalkınma için Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın ekonomilerinde gıda enflasyonu yüzde on üç, bizde yüzde doksan beş. Dünyada gıda enflasyonun en yüksek olduğu dördüncü ülke Türkiye. Burada rakiplerimiz Lübnan, Zimbabwe ve Venezuela. Ama Erdoğan ve onun Nebati Bakanı sorunların sebeplerine çare aramıyor. Cumhuriyet tarihimizin en büyük dış politika fiyaskosu kuşkusuz Suriye politikasıdır. Erdoğan'ın Emevi Camisi'nde namaz kılma rüyası ülkemize korkunç zararlar verdi, hala da veriyor. dört milyon Suriyeli ülkemize girdi, bir o kadarına da Suriye'de bakmak zorunda kaldık. Erdoğan'ın iki bin yirmide verdiği rakamlarla kırk milyar dolardan fazla bir para Suriyeliler için harcandı. Sınırlarımızdaki terör koridorunu kesmek için onlarca şehit verdik. IŞİD'e karşı göğüs göğüse çarpıştı Mehmetçiklerimiz. İdlib'de otuz dört askerimiz şehit oldu. Onarılmaz acılar yaşadık. Ama acıların en büyüğü Suriye'de maaşını ödediğimiz ÖSO unsurlarının şanlı bayrağımızı yakması oldu. Besle kargayı oysun gözünü. Bu ülkenin evlatları, bu coğrafyada ateşi ve ihaneti çok görmüştür. Orta Doğu çöllerinde sırtından hançerlenmenin ne olduğunu yaşamıştır. Fahrettin Paşa'nın Medine müdafası hafızalarda hiç silinmiştir. Bu nedenledir ki Cumhuriyetimiz özellikle Orta Doğu ve Arap coğrafyasındaki çatışmalara taraf olmamayı milli bir dış politika olarak benimsemiştir. Ta ki iki bin on bire kadar. Erdoğan, Suriye'de başlayan çatışmalara bile isteye taraf olmuş, bu belayı başımıza musallat etmiştir. Bu sorunun Suriye'nin toprak bütünlüğü çerçevesinde nasıl çözüleceği bellidir. Diyalog ve karşılıklı müzakere ile. Genel Başkanımız bunu defalarca söyledi. Her defasında da Erdoğan etmedik hakareti bırakmadı. Anlaşılan aynı şeyi Putin söyleyince, hemen emir telakki etti. Erdoğan, istihbarat teşkilatları üzerinden yürütülen görüşmeleri anlaşılan artık bir üst aşamaya taşımaya niyetli.
Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun erken konuşması böyle bir hazırlık olduğunu da ortaya koyuyor. Nasıl ki daha önce, kardeş Esad dediğine bir gecede, kardeş Esed dediyse, yine bir gecede hiç sıkılmadan, kardeş Esed dediğine, kardeş Esad diyebilir. Tükürdüğünü, yalama söylediklerini yutma konusunda kimse Erdoğan'ın eline su dökemez. Suriye'de de tükürdüğünü yalamaya söylediklerini yutmaya hazırlanan Erdoğan'a bizim ne söyleyeceğimizi bellidir, afiyet olsun. Öztrak, açıklamalarının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Siyasi parti liderlerinin bir araya geldiği altılı masa ile ilgili bir soru üzerine Öztrak, şunları söyledi. Bugün Genel Başkan Sayın Temel Karamollaoğlu, bu konuda zaten bir açıklama yaptı. Dolayısıyla benim onun sözlerinin üzerine bir söz söylemem doğru olmaz. Altılı masadan kaos kargaşa çıkmaz. Kaos kargaşa aradığınızda saraya dönüp bakacaksınız. Altılı masa her şeyin en iyisini yapacaktır. Milletimizi tatmin edecek şekilde ama başkalarının taleplerine göre değil, milletimizi tatmin edecek biçimde bu süreci götürecektir ve en iyi şekilde de bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanını belirleyecektir.